Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu deprem bölgesinde Hatay'daydı. "Bizim terör örgütleriyle işbirliği yaptığımızı iddia ettiler, sahte videolar hazırladılar" dedi. "Siyaset kumpas kurmak değildir" sözleriyle tepki gösterdi. Kılıçdaroğlu'ndan "Kim teröristlerle yan yana duruyorsa Allah bin belasını versin" çıkışı da geldi.
Siyaset rakibine iftira atmak, rakibine kumpas kurmak değil. Allah'a sığınıyorum. Haksızlık karşısında, iftira karşısında Allah'a sığınıyorum.
Mitinglerde rakibinin izlettiği video için montaj dedi, terörle mücadele üzerinden net mesaj verdi.
Terör örgütleriyle işbirliği yaptığımızı söylediler. Bununla ilgili sahte videolar hazırladılar. Kim teröristlerle yan yana duruyorsa, kim onların musluğuna su taşıyorsa Allah bin belasını versin.
Bir kez daha deprem bölgesinde Hatay'daydı Kılıçdaroğlu, afetzedelere vaadini yineledi.
Evleri yıkılan, iş yerleri yıkılan, ağrı yıkılan herkesin ama herkesin beş kuruş almadan bu binaları, daireleri, iş yerlerini teslim edeceğiz.
Bölgenin üretim üssüne dönüşeceğini, işsizliğin son bulacağını anlattı. Suriyeli sığınmacılar meselesine parantez açtı.
En geç iki yıl içinde herkesi kendi ülkelerine göndereceğiz. Asla ve asla Türkiye'yi bir sığınmacı deposu yapmayacağız ve Türkiye'yi buradan kesinlikle çıkaracağız.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı vatanseverlik oy kullanmaktır, mutlaka sandığa gidin çağrısı yaptı.
Her türlü iftiraya maruz kaldım. Her türlü saldırıya maruz kaldım. Linçlere maruz kaldım. seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olacağım ve seksen beş milyonu kucaklayacağım. Söz veriyorum.